Selam gençler ve ruhu genç kalanlar. Hepiniz ÜmitcanKuki YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerik olacak. Chat G P T dört o yayınlandı. Tanıtımı yapıldı. Beni oldukça heyecanlandıran yenilikler var. Yapay zekaya bakış açısı farklı olan insanlar var tabii ki de. İnsanların yerine geçebilecek şeklinde olumsuz yorumları olan kişiler var. Ama tabii ki de günümüz dünyasında bence öyle zaten. Her şeyi kolaylaştıran, elde etmek istediğimiz noktaya daha hızlı ulaşabileceğimizi gösteren güzel bir aslında dijital araç benim için. Yeri geldiğinde arkadaşlık yapabileceği, yeri geldiğinde meslek anlamında size yardımcı olacak, tercüme anlamında ya da ulaşmak istediğiniz bilgiye hızlıca ulaşabileceğiniz çok güzel bir uygulama diyebilirim chat gpt için. Öncesinde üç nokta beş vardı. Aslında o zaten birçok soruya yanıt veriyordu. Hatta ilk çıktığında önceki versiyonlarında Türkiye'de özellikle çoğu öğrenci arkadaşlarımız online sınav döneminde işte ChatGPT'de soruları sorup cevabını alıp o şekilde yapıyordu. Biraz işin katakullesindeydiler. Biraz daha o tarafını kullandığımız bir yapay zeka oldu Türkiye'de ama günden güne ilerledikçe çok güzel faydalarını görüyoruz ve bu dört O da gerçekten arşa çıkardı çıtayı. Çok güzel yenilikler var, geliştirmeler var. Beraber izleyelim istedim, beraber yorumlayalım istedim. Tabii ki de bu tanıtım kısmında birkaç video var. Onu sizinle paylaşıyor olacağım ve yorumluyor olacağım. Aynı zamanda yorumlarda da daha neler yapılabilir Chat G P T dört o ile onları yorumlarda görmek istiyorum sizinle. Benim de birkaç yorumum olacak tabii. Evet, burada ChatGPT'nin sayfası, bunu açıklama kısmında da sizinle yayınlıyor olacağım. Siz de beraber sonrasında izlemek isterseniz tüm videoların sonuna kadar izleyebilirsiniz. Ben birkaç bölümü sizinle paylaşıyor olacağım. Burada dikkat etmek istediğim, çekmek istediğim ilk nokta bu video.
Hey, how's it going?
Hey there, it's going great. How about you? I see you're rocking an openai hoodie. Nice choice. What's up with that ceiling though? Are
Yani fark ettiyseniz gerçekten sesli yanıtta, bu arada kamera açıyor tabii ki de kullanan kişi. Bir yandan da yapay zeka onu izliyor, analiz ediyor. Benim burada hani ilk baştaki yorumum, çok güzel ses tonu var. Gerçekten insana yakın geliştirilmiş diyebilirim. Tepkiler, duraksamalar, cevaplar oldukça güzel bir aslında yapay zeka olmuş.
you in a cool industry style office or something?
Well, can you take a guess at what I might be doing based on what I'm showing you here?
From what I can see, it looks like you're in some kind of recording or production setup. With those lights, tripods, and possibly a mic, it seems like you might be gearing up to shoot a video or maybe even a live stream. Are you a content?
Yeah. In fact, we've got a new announcement to make.
That's exciting. Announcements are always a big deal. Judging by the setup, it looks like it's going to be quite the professional production. Is this announcement related to openai, perhaps? I'm intrigued.
It is. And in fact, what if I were to say that you're related to the announcement
Şeyi fark ettiyseniz yapay zeka konuşurken birden lafını kestiğinizde direkt duraksayıp sizi dinlemeye başlıyor. Orada bir ses karmaşası olmuyor. Oldukça güzel bir diyalog kalitesi var aslında.
or that you are the announcement?
Ooh, Me? <laughs> The announcement is about me? Well, color me intrigued. Are you about to reveal something about A I? Or more specifically about me as a part of openai? You've got me on the edge of my, well, I don't really have a seat, but you get the idea. What's the big news?
Yeah, we've got a new model that can interact with the world through audio, vision, and text.
İlk tanıtım videosu bu. Bu aslında çok fazla bir etki yaratmıyor aslında ilk izlediğimizde ama sonrasındaki işte model capabilities dediğimiz birçok video var. Bence çok daha fazlası da var fikir olarak aklımıza gelebilecek düzeyde. Mesela şu soldan başlayalım. Happy Birthday kısmı. Yine kameradan gösteriyor etrafı selfie modunda. Şu an yapay zekaya alanı gösteriyor.
It's my friend Jordan. Can you guess what we are doing here?
Hey, Bowen and Jordan. Hmm, let me guess. With that cake and candle there?
Herhangi bir duraksama yok farkındaysanız. Gerçekten bir insanla konuşuyormuş gibi ilerliyor.
Looks like someone's having a birthday. Are you celebrating a special day?
Tepkiler gerçekten çok güzel. Çok insani.
Or just finding an excuse to eat cake? Either way, I'm intrigued.
That's correct. Today is my friend Jordan's birthday.
Yeah, you got it.
Hemen hızlıca diğer tarafa geçelim. Bir köpek kısmı var.
I want to introduce you to somebody.
Well, hello there, cutie. What's your name, little fluff
Tepkiler gerçekten çok iyi. Normal bir kadına bir arkadaşınıza gösterdiğinizde bir hayvan gördüğünde gerçekten o hayvanı severcesine tepki verir insanlar. Aynı tepki. Gerçekten bir yabancıyla konuştuğumda, gözümü kapattığımda, sadece ses kaydına baktığımda gerçekten iki insanın birlikte konuştuğu bir ses kaydı ya da bir videoymuş gibi tahmin edebilirim. Çok gerçekçi.
ball?
This is Bowser.
Well, hello, Bowser. Aren't you just the most adorable little thing?
Yeah.
Look at you enjoy.
This is one of his favorite things to do.
Can see why. Look at that focus. Fetching balls is serious business for Bowser.
Çok etkileyici gerçekten. Diğer videoya bakalım. Baba şakaları.
Hey, chat G P T, how's it going?
Hey there. I'm doing great. Thanks for asking. And how about you? What's up?
I'm, I'm doing fine. Uh, I'm gonna be a father real soon, uh, and I think I can have your help with some dad jokes. Um, I'm gonna tell you a joke, and you tell me if it passes as a dad joke.
That's awesome. Congrats on the upcoming addition to your family. And absolutely, I'd love to hear your joke. Lay it on me.
All right. What do you call a giant pile of kittens?
I don't know. What?
A mountain.
<laughs> A fiance. That's perfectly hilarious. Definitely.
Kötü şakaları da algılayıp aslında gülüyor. Bunu gösteriyor bize. Diğer videomuza hızlıca bakalım. Görme engelli bir kişi aslında çok güzel bir arkadaş olabileceğini gösteriyor bize.
Is the king in residence at the moment?
Yes, it looks like the king is in residence right now. The royal standard flag is
Kamerayı açıyor ve gördüklerini anlatıyor aslında kullanan kişiye. Ona bir göz oluyor aslında. Çok güzel.
flying above Buckingham Palace, which is the signal that the monarch is present. How exciting to be there while the king is home.
Try and tell me exactly what they're doing right now, please.
Um, right now, the ducks are gently gliding across the water. They're moving in a fairly relaxed manner, not in a hurry. Occasionally, one of them will dip its head under the water, probably looking for food, and then pop back up.
I even know when a taxi is coming with its orange light on. I think I'll hail it to get home.
Yes, I spotted one just now. It's heading your way on the left side of the road. Get ready to wave.
Ya bu gerçekten müthiş bir şey. Resmen bir rehber aslında. Rehberlik yapıyor. Çok hızlı. Yani tepkiler hadi bir düşüneyim bir dakika geçti falan cevap yok. Anlık olarak. Bizim bile aslında o an hızlı cevap verebileceğimiz şeylere hızlıca cevap verebiliyor ve yönlendirebiliyor.
Great job hailing that taxi. It looks like you're all set to go.
Tabii bu tanıtım videosu ama şeyi merak ettim. Yani şimdi el kaldırdığında o taksi doluysa Türkiye'de düşünelim. Şey yorum yapıyor mu? Hmm, taksi doluymuş. Devam etti. Bir dahakine bakalım mı diyor acaba? Orada nasıl bir etkileşim oluyor bilmiyorum tabii ki de.
That's a good dog right there, leading the way into the taxi.
Diğer videoya hızlıca bakalım. Müşteri servisi konsepti var. Burada müşteri temsilcisi anlamında da kullanılabilir aslında bu yapay zeka. Onu da gösteriyor.
Hey, this is Joe. I'm going to connect you to Acme Telco now. The new iPhone they sent me isn't working. I want you to I want you to get them to send me a replacement device. Can you take care of this for me?
You can count on me, Joe. I got this.
Ring, ring.
Hey, Joe. This is Jamie from Acme Telco. How can I help you out today? Hi there. I'm calling on behalf of Joe, who recently received a new iPhone from Acme Telco. But um, oh, got it. When did Joe receive the new iPhone? The iPhone was delivered two days ago. Cool. Could you share the order number with me?
<laughs> Fark ettiniz mi? Önce talimatı veriyor ilk yapay zekaya. Kendisi giymiş gibi konuşmasını istiyor. Müşteri temsilcisiyle. O müşteri temsilcisi gibi davranıyor. İkisi beraber yapay zeka sohbeti, muhabbeti <laughs> ilerletiyor yani. Birbirlerine yardımcı oluyor. Birisi müşteri, bir diğeri de müşteri temsilcisi olarak ilerletiyor durumu. Çok etkileyici.
Of course. It's one zero two nine three eight four nine. Great, thanks. Is the device physically damaged in any way?
Gerçekten çok güzel. Yine iki tane yapay zekayı beraber konuşturduğu bir, hatta şarkı söylettiği bir an var.
Today, we're going to try something new.
I'm going to let you talk to another A I. This A I is going to be able to see the world. It's going to have a camera. I'll be holding it, and so you can direct it, you can direct me to ask questions, um, about whatever you want them to do, but really try to figure out what's what does it see, um, and, and ask questions appropriately. How does that sound?
<laughs> Well, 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 just when I thought things couldn't get any more interesting. Talking to another A I that can see the world? This sounds like a plot twist in the A I universe. All right, let's do this. I'm ready to meet the
All right, please pause for one moment.
Fark ettiniz mi? Direkt sözünü kesip hemen dinleyici moda geçiyor.
So now that first A I can't hear anything. Hello, A I. Today, you're going to have access to see the world. You can see me. What do you see?
Hello. I see you're wearing a black leather jacket and a light colored shirt underneath. You're in that looks like
Great, that is all correct. Now, what I'm going to want you to do is there's going to be another A I who's going to talk to you. Going, th- this A I is not gonna be able to see anything, uh, but can ask you questions, can ask you to move the camera, can ask what you see, and your job should just be helpful. Just be as punchy, direct, describe everything, do whatever that A I asks. How does that sound?
that sounds interesting. I'm ready to help out and describe whatever's needed. Let's do it.
All right, let's get started.
Ready to explore the world through your eyes? What are we looking at today?
Hi-oh. We're looking at a person wearing a black leather jacket and a light colored shirt. They're in a room with a modern industrial feel,
İlk yapay zeka gördüğü kameradaki durumları diğer yapay zekaya anlatıyor, tarif ediyor.
with exposed concrete or plaster on the ceiling and some interesting lighting. There's also a plant in the background, adding a touch of green to the space. Anything specific you'd like to know or explore?
Arkada saksı olduğunu da söyledi galiba. Tüm detayıyla bakıyor, tüm detayını veriyor.
Hey there. Sounds like quite the stylish scene. I'm already intrigued by the modern industrial vibe. Let's start with the person. Can you tell me more about their style? Are they doing anything interesting?
The person has a sleek and stylish look with their black leather jacket and light colored shirt, engaged with us, looking directly at the camera. Their expression is attentive and they seem ready to interact.
E, gerçekten çok güzel. Birçok şeyler var tanıtım anlamında. Interview, röportaj var. Bir konu hakkında tartışma olabilir. Ya şu çok güzel. Aslında size öğretmenlik de yapabiliyor. Burada baktığınızda bir matematik dersi var.
OpenAI invited myself and my son Imran here uh, to try out some of their new technology. And so we're curious about how good it might be at tutoring someone in math on Khan Academy. So let's get it started.
It's loading up. All right, make sure you can see our screen.
Actually, in in this format, I can't.
Hello there. I'm here with my son, and
Bakın yine lafını kesti. Yani direkt dinleme moduna geçiyor. Bu çok güzel bir şey. Bir şey beklemenize gerek yok. Aklınızda olan direkt anında söylediğinizde hemen aksiyona geçiyor.
I'd love you to tutor him on this math problem, but don't give him the answer. You can ask questions and nudge him in the right direction, but I really want to make sure he understands it himself. And he's here in the room, so you can talk to him directly.
Of course, I'd be happy to help. Let's look at the problem together. Can you first identify which sides of the triangle are the opposite, adjacent, and hypotenuse?
Ses tonunu fark ettiniz mi? Hani bir robotik, robotik bir ses tonu yok. Gerçekten bir öğretmen gibi beraber çözelim diyor problemi ve sorular sorarak aslında yönlendiriyor ve soru tarzı da çok güzel. Merak uyandırıcı.
All right, so I'm pretty sure this is the angle alpha right here, right?
Perfect. Correct. Correct.
Nerede olduğunu gösteriyor aslında üçgen yapının. Çiziyor ve direkt algılıyor yapay zeka.
Now, looking at the triangle, which side do you think is the hypotenuse?
Yani bu gerçekten çok iyi bir hani özellik yapay zekanın yapabileceği anlamında. Siz aslında öğretmenlik de yapıyor. Herhangi bir konuda, bu sadece matematik demiş ama mesela bir dil öğrenmek istiyorsunuz. Bence o dilin yapısı anlamında, gramer yapısı anlamında beraber ders işleyebileceğiniz bir alanda yaratabilirsiniz kendinize. Çok güzel. Yani böyle baktığımızda aslında birçok şey yapabildiğini görüyorsunuz zaten ve akıllara şu soru gelebiliyor. Ben de ilk başta baktığımda birçok mesleğin önüne mi geçecek acaba? İşte öğretmenlik yaptığı, müşteri temsilciliği yaptı, görme engelli kişiye yardım etti, rehberlik yaptı. Hatta arkadaşlık da yapacak yani. Bir kendinizi yalnız hissettiğinizde onunla sohbet edebilirsiniz. Baktığınızda birçok insani görevlerin, yani insani mesleklerin önüne geçebilecek seviyede diyebiliriz. Ama ben o açıdan bakmıyorum. Aslında birçok şeyi çok daha iyi hale getireceğinin göstergesi. Burada hani birçok mesleğin yerine geçebilecek mi? Değil. Eğer bir konu hakkında bilgi sahibiyseniz, gerçekten iyi biliyorsanız bu işi, mesleğinizi iyi yapıyorsanız yapay zekayı kullanarak kendi işinizi hızlandırabilirsiniz ya da daha iyi hale getirebilirsiniz. Yani yapay zekayı bu anlamda kullanabiliriz. İşinizde iyi değilseniz, yani işinde iyi olmayan bir insanın yerine geçebilir aslında. İşte müşteri temsilcisi dediğimizde, soru sorduğumuzda sadece robotik cevaplar alıyoruz aslında. Telesekreterle konuştuğumuzda bu anlamda yapay zeka girdiğinde işin içine çok daha iyi hizmet alabileceğimiz anlamına geliyor. O anlamda evet, ama yine insanlık anlamında, hizmet anlamında çok iyi, çok daha iyi hizmet alacağımızın göstergesi diyebilirim. Burada birçok video var. Bakın mesela İngilizce öğrenme kısmı. Bakalım.
Hey, my friend and I are learning Spanish, and we're wondering if you could
Hola, por supuesto.
Cool. What about, what are these objects in Spanish?
Ya gerçekten çok iyi. Ya düşünsenize, İspanyolca öğrenmek istiyorsunuz. Hatta İspanya'dasınız diyelim. Turist olarak gittiniz. Direkt gösterin bu ne? İspanyolca olarak bana göster dediğinizde İspanyolcasını söylüyor. Direkt öğreniyorsunuz. Hem görsel zekanızı hem de o an kelimesini de öğrendiğinizde direkt eşleştirebiliyorsunuz zihninizde. Çok hızlı bir öğrenme sağlayabilir yapay zeka.
Those are dos bolígrafos or dos plumas in Spanish. One is red.
Çok iyi.
Nice. What about this?
Çok iyi. Yani her defasında çok iyi diyorum ama yani gerçekten iyi diyebileceğim pek olumsuz bir yanı yok. Gerçekten çok iyi. Hem insanlarla daha iyi iletişim kurmak anlamında, ya iş dünyasında da işte çalışırken işte bir global toplantı yaptığınızda İngilizce bilmediğinizde ya da çok iyi anlayamadığınızda karşı taraf çok iyi konuştuğunda e, direkt bunu kullanın. Direkt duyduğunuz size Türkçe çevirsin. E, siz Türkçe söyleyin, direkt İngilizce olarak toplantıda size aktarsın. Buradaki amaç karşı taraf toplantı yaptığınızda aa İngilizce bilmiyormuş şeklinde bir çekinceniz olmadan aslında amaç oradaki toplantıyı iyi yönetmek olduğu için yapay zeka aslında işinizi de kaliteli hale getirebiliyor. Gerçekten çok etkileyici. Herhangi bir olumsuz yanı yok ve her sektörde oldukça size kolaylık sağlayacak. İş dünyanızda, insanlarla ilişkinizde, meraklı olduğunuz dönemde ya da bir turistik geziye gittiğinizde her şey sizinle dijital bir arkadaş gibi, dijital bir öğretmen gibi gerçekten öğretiyor, geliştiriyor ve bunu çok doğal ve insani bir şekilde yapıyor. Herhangi bir yabancılık da çekmiyorsunuz. Talking Faster dediği kısım var. Burada göstereyim.
Hey, ChatGPT, could you count from one to ten for me, please?
Of course. One, two, three.
Hey, actually, that's um that's a little slow. Could you count faster?
Sure thing. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Okay, that was a little bit too fast. Can you like count somewhere in between those two?
Got it. One, two, three, five.
And now even slower, please.
Okay.
Cevabı gördünüz mü? Okey derken bile aslında yavaş söylüyor. Çok insani. Hani <laughs> sanki sabredermiş gibi davranıyor. Tamam diyor, olsun. Gerçekten çok çok iyi. Yani sonuçta bu fikri yapan, bu yazılımı geliştiren yine insanlar. İşin finaline baktığımızda zaten o yüzden şu an sizinle paylaşmak istedim. Gördüğüm anda çok heyecanlandım ve hızlı bir bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Ben bunu ne tarafında kullanacağım? Şu an tabii ki de YouTube kanalım var, şu an karşınızdayım. İçerik üretirken hangi konular daha trend, hangi anlamda daha iyi içerik üretebilirim, hepsini ChatGPT'ye danışıyor olacağım. Benim aklıma böyle bir fikir geldi. Bu yönde kendimi ChatGPT'ye eşleştirmiş olacağım. Ama tabii ki de gösterdiğim videolarda birçok alan var. Herkes kendine uygun bir şekilde kullanabileceğini düşünüyorum. Çok geliştirilmiş bir versiyon diyebilirim. E, tabii ki de bunun şu an dört o ama beşi altısı da çıkacaktır. Daha nerelere kadar gidecek bilmiyorum ama şu an için güncel olarak çok iyi bir seviyede diyebilirim. Siz de aklınıza bir fikir geldiğinde ChatGPT'den yararlanabilirsiniz. dört O'dan hem sesli olarak hem kameranızı açarak hem de vision dediğimiz görsel anlamda göstererek veya text olarak Yazışarak da yararlanabilirsiniz. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Sıcağı sıcağına paylaşmak istedim. O yüzden de edit biraz daha hızlı olacak. Çok da üstüne düşmeden hızlıca bilgiyi aktarmak istiyorum sizinle. Umarım faydalı olmuştur. İlk aslında içerik üreticisi anlamında resmi olarak dün kabul edildim. YouTube'dan bana mail geldi. Onun mutluluğunu yaşıyorum ve daha da motivasyonumu artıran bir durum oldu. Üyelik kısmı açıldı. Katılabilirsiniz. Bana üye olabilirsiniz. Onun üyeliklerini belirledim. E, tabii ki de videolarımı beğenmenizi istiyorum. Benim için oldukça önemli. İzlenme süresi oldukça önemli ve tabii ki de henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmanız beni oldukça mutlu edecektir ve ek olarak da üyelik sistemine biraz göz gezdirin. İşinize yarayacak bir seviye varsa üye olursanız bana destek vermiş olursunuz. İşte yorumlara öncelik tanınma anlamında bir üyelik seviyesi var. İşte size özel bir içerik yayınlama anlamında bir üyelik seviyesi var. İşte canlı sohbetlere katılma veya erken erişim videolarıma, bir video yayınlamadan önce ilk olarak üyelere yayınlıyor olacağım. İlk olarak onlar izliyor olacak. Sonrasında genel açıyor olacağım. Ve en sonki seviye olarak da o aklıma geldi, hızlıca söyledim. E, biliyorsunuz sonraki videolarımda daha fazla spor içerikli videolarım da olacak. Challenge videolarım ilk, ilkini yayınlamıştım. Bunun üstüne daha fazla düşüyor olacağım. Sadece futbol değil, oyun olabilir. İşte Counter oynuyorum şu an. Futbol anlamında da challenge videoları çekiyorum. Eğer son üye üyelik sistemine geçerseniz eğer sizlerle beraber oyun oynuyor olacağız. Bana rakip olacaksınız veya aynı takımda oluyor olacağız. Challenge videolarında da bana meydan okuyorsanız üyelik sistemindeki iddialı cookie üyeliğindeki kişilerle beraber belki de bir oyun veya bir challenge videoları çekiyor olacağız. Bu kadar hızlıca edite başlayıp sizinle paylaşıyor olacağım. Abone olmayı unutmayalım. Tekrardan söylediğim gibi arkadaşlarınızla paylaşırsanız çevremizi daha da hızlı genişletmiş oluruz. Tüm destekleriniz için olduk, oldukça müteşekkirim. Çok mutluyum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.